Herkese merhaba arkadaşlar. Bu oyunun birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Oyun İngilizce. Adını da tam olarak bilmiyorum. İngilizcem de tam yok. Galiba bir bebek eğitme oyunu. Bebeğin bakıcısı oluyoruz. Hiç uzatmadan ay başlayalım. Ben normal gireceğim hiç. Evimiz böyle. Bu bebeğe mi bakıyoruz? Tamam. Ne diyor? Buzdolabından bir bebek. Tamam. Oha, nasıl geldim amına koyayım? Aa, buymuş. Tamam. Verelim. Al orospu çocuğu. Bebeğin altını değiştirmek için tamam. Hadi götürelim. Tipini sikim amına koyayım. Bu nasıl göz bunda var? Ne diyor? Yani bez al. Bez ne? Aa, bez de buradaymış. Ananı sikim, bebek nerede? Oha, orospu çocuğu nasıl oraya gitti? Gel buraya orospu çocuğu, arkamda önümde pis şeyler yapma. Sikerim bak senin. Amına kodum. Gel buraya. Al şunu. Uslu dur amına kodum. Ağlama. Ne diyor? Bebeği yatağa götür. Tamam amına koyayım. Bebeğin yatağı nerede? Galiba üstte arkadaşlar. <coughs> Nerede? Bebeğin yatağı nerede amına koyayım? Bebek nerede? Ya burası kilitliymiş amına koyayım. Nerede? Hah, bir tane oda burada. Hah, burada, tamam. Ne diyor? Masal kitabını bul ve oku. Tamam. Bu mu? Heh, okuyayım. Nasıl okunuyor amına koyayım? Nasıl okunuyor? Ha, galiba şuradaymış. Böyle. Hiç okumakla uğraşamayacağım arkadaşlar. Böyle geçeyim. İsterseniz durayım, siz okuyun. Yarrak gibi konuşuyor. Bir dahaki sefere bırakırım, siz okuyun.
Ne yapacağız? Çık ve kapıyı kapat, tamam. Hadi gidelim. Bu sefer ne yapacağız? Kanepe TV izle. Ebeveynle bekle. Ebeveynleri beklet kanepe. Tamam amına koyayım. Bitti mi oyun? Ananı sikim, orospu çocuğu bağırdı. Ah, dertleri bitmiyor bu orospu çocuğun. Hani korku oyunuydu bu. Hani hiçbir korku yok amına koyayım. Ben bu kapıyı kapatmamış mıydım? Ananı sikim, bebek nerede? Bebek, orospu çocuğu neredesin? Nereye gitti? Ne diyor? Bebeği yatağa götür. Ananı sikim, ben seni yatağa götürmemiş miydim orospu çocuğu? Tam bir orospu çocuğu gibisin. Tipine bak hele. Seni buradan duvara vururum orospu çocuğu. Burada otur. Beşiğe doğru peluşu koy. Peluş ne amına koyayım? Peluş. Amına sikeyim bu galiba. Tipini tüküreyim. Çık ve kapıyı kapat, tamam. Hayır, gidiyorum. Ben biraz televizyon izleyeyim. O kapı mı açıldı? Orospu çocuğu, sen nasıl bu kapıyı açıyorsun? Yavaş yavaş korkmaya başladım. Ah, televizyon izleyelim. Ananı sikim, bir şey de gözükmüyor. Bu da direkt uyuyor. Ne orospu çocuğu. Ne? Galiba birinci bölümü bitirdik arkadaşlar. İkinci bölüme gidiyoruz. Başlıyoruz. İkinci bölümü ne? Bundan biberonu al. Bebeği besle, bebeği sikeyim. Kapı niye kapandı? Ne bir şey yapıyor bu? Kapı da kilitli. Ne oluyor? Biberonu bul. Amına koyayım. Biberon nerede? Biberon yok amına koyayım. Bilmiyorum. Oha, biberon uçuyor amına koyayım. Bu kilitli de açıldı. Sen ne ara buraya geldin orospu çocuğu? Bebeğin altını temizleyelim amına koyayım. Ben döndüğümde bak böyle dönüyorum, orospuluk yapma, tamam mı orospu çocuğu? Tamam mı? Ananı sikeyim, bu ne? Sen bir şey yaptın. Bez niye hareket etti?
Bezi yakala. Ananı sikim, bez de canlandı. Bu eksikti. Gel buraya orospu çocuğu gel. Gel piti piti gel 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 hele gel. Orospu çocuğu neredesin? Gel orospu çocuğu. Kaçma yarram. Sen o orospu çocuğun altına gireceksin. İkiniz de orospu çocuğusunuz. Onun altına girmek zorundasın. Gel buraya yarram. Gel. Oh. Öyle yersin ha. Al. Ben niye alamıyorum? Tamam sikerim bu ile işi. Allah'ın altına kat amına koyayım. Bebeği yatağa götür tamam. Orospu çocuğu tabi efendim. Ne oldu? Ananı sikeyim. Sakin ol orospu çocuğu. Sakin ol. Zikzak. Orospu çocuğu bir şey yapma tamam mı? Bebeği yatağa götür. Tamam orospu çocuğu bir şey yapma tamam mı? Tamam orospu çocuğu. Sakin ol orospu çocuğu. Tamam orospu çocuğu sakin ol. Sakin ol orospu çocuğu. Gir şu yatağa. Masal kitabını okuyalım orospu çocuğa. Prenses ve tavşan nasıl bir şey amına koyayım. Siz okuyun arkadaşlar. Ben susuyorum, siz de okuyun. Kes. Ananı sikim, ne oldu? Ne oluyor? Ne diyor? Bebeğe doğru peluşu götür. Peluş peluş. Gel buraya peluş. Aa, ne oldu? Niye attı? E ne yapayım amına koyayım bundan başka? Yarram atma. Orospu çocuğu. Ha, bunu istiyormuş. Kuma devam yarram elimden attı. Orospu çocuğun gözü değişti. Orospu çocuğun gözü öyle aldım diye gözü değişti. Gördünüz mü arkadaşlar? Tipini sikim okumayacağım yarram. Ananı sikim ya. Orospu çocuğu. Arkadaşlar okumaya devam edebiliriz. Bu ne diyor? Amına koyup hıp hıp. Sikerim bunu.
Ne oldu? Yarrak gibi uyumuş amına koyayım. Çık ve kapıyı kapatalım, televizyon izlemeye gidelim arkadaşlar. Ananı sikim, bir şey mi yaptı? Yok. Hazır gelmişken bu kapıları kapatalım. Ailesi gelip kızmasın. Kapıdaki kim? Ben ne bileyim kim orospu çocuğu, bir orospu çocuğu kapı çalıyor işte. Ne diyor? Kutuyu al salondaki masaya koy, tamam. Orospu çocuğu. Ya bu kutu ne amına koyayım? Hı? Sonunda televizyon izleyebileceğim. Tamam izle amına koyayım. İzlemiyorsun ki, direkt uyuyorsun. Tamam arkadaşlar. Bu ne? Yine bitirdik mi? İkinci bölümü de bitti. Tamam arkadaşlar, ikinci bölümü de bitmiş. Hemen üçüncü bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Ben bu oyunu bitireceğim. Hiç korkunç görünmüyor ya. Az az bebek orospu çocuğu uğraşıyor. Ne yapıyorum? Ne diyor? Bebeği sakinleştir. Bebeği sakinleştireyim amına koyayım. Sakinleşmiyor ki orospu çocuğu işte. Ne yapayım? Çık ve kapıyı kapa. Ananı sikim, ben boşuna mı buraya geldim? Ne diyor? Hadi yapalım peynirli bir tost. Nasıl yapılıyor? Bu ne amına koyayım, bu resimler ne? Yerdekini almayacağım arkadaşlar. Ekmeği bıraksaydık ilk. Ya oğlum bir siktir git. Peynirli dedi. Ben peyniri katayım. Bol bol peynir. Yiyeceksin, öleceksin. Ya da bu ölmez ki. Amına koyayım, nasıl bir bebeğe bakıyor. Kat kat kat. Doymaz bu. Kat mantarı da. Sen yeter. Peynir yeterdir. Bunu da böyle katalım. Oh, bizim değil ki. Sonra bu tamamdır. Yemeğe hazır. Bak bak nasıl bak kapat.
Bir şey yok. Ananı orospu çocuğu, ne oldu? Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor lan? Ben ne amına koyayım, ne oluyor? Bebeği besle seni canavar. Orospu çocuğu beslemeyeceğim. Bana mı canavar diyorsun orospu çocuğu? Bebek bebek değil ki amına koyayım. İkide bir bazı yerlere ışınlanıyor amına koyduğum orospusu. Bebek kilitli. Ben neyini besleyeyim bu orospunun? Galiba aşağıda yine ışınlanmış orospu çocuğu. Hani nerede? Bebek nerede? Boş ver amına koyayım. Ben yemeğime devam edeyim. Yemeğim nerede ya? Galiba patladı. Oha! Kapı açılmış arkadaşlar. Bir geçit. Biberon burada. Biberonu alıp gidecek miyiz? Gidecek miyiz? Oha! Ne oldu? Ne oluyor amına koyayım? Bir gidelim. Kapı kilitli orada. Buradan oraya gideceğiz. Git. Aha kapı. Ne oluyor amına koyayım? Bu bebek çıkmazsa. Kilitli. Kapıyı kim kapattı ama? Ha, aç. Ha tamam. Orospu çocuğu tipini sikerim. Vermiyorum lan. Orospu çocuğu tipine bak hele. Amına kodum. Oğlum hemen sıçıyorsun amına koyayım. Nasıl biberini veriyoruz hemen sıçıyorsun. Bu nasıl bir şey amına koyayım? Arkamı döndüğümde pis şeyler yapma. Tamam mı orospu çocuğu? Bir şey yapma tamam. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu. Tipini tüküreyim. Ben biliyordum bu bebekte bir terslik var. Amını sikeyim orospu çocuğu. Ne diyor? Üst kata çık, acil durum camını kır. Tamam amına koyayım. Git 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 yarrak orospu çocuğu. Gel buraya sikerim orospu çocuğu. Neredesin amına koydum. Orospu çocuğu. Lanetlenmiş amına koyayım. Nerede? Bunu doğuran anneyi. Bunu kim doğurdu? Oha ananı sikerim bak, çıkma bir yerlerden. Bu mu? Ne diyor? Bebeği sakinleştir. Bebek değil amına koyayım, bebek değil bu. Bir orospu çocuğu. Gel buraya orospunun evladı. Baba nereye gitti nereye? Orospunun oğlu.
Ne diyor? Bebeği yatak odasına götür, tamam. Getirelim orospu çocuğun oğlu orospu. Tam orospu, tam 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 tam, sakin ol. Tam amına koyayım. Bir daha yapmayacağım. Orospu tamam. Kendin gidebiliyorsan niye beni çağırıyorsun amına koyayım? Bebeği bebek değil orospu çocuğu. Ben bunun adını orospu çocuğu katmışım arkadaşlar. Sakin ol. Ne diyor? Orospu çocuğu. Galiba bunu istiyor arkadaşlar. Masal kitabını okuyalım. Ah amına koymadım patlattın orospu çocuğu. Ne oluyor? Ben her değiştirdiğimde garip garip şeyler oluyor. Ne oluyor amına kodum? Bak sikerim seni oğlum, ne yapıyorsun? Ne amına koyayım? Bebeğin tipini siküreyim. İyi geceler. Ne iyi geceler amına koyayım. Sikerim böyle işi. Nasıl bir oyun amına koyayım. Daha fazla şimdi başta ne diyor? Daireye gir. Nasıl gireyim? Hangi kapı? Bütün kapılar birbirine benziyor baksanıza arkadaşlar. He, üzerinde sayı var 7. Bu kaçıncı sayı? Söylemiyor ki sağda daireye gir. Ben hangi daireye gireyim? Ha tam burada tam 16'ymış. Ya 10'muş pardon. Ne diyor? Yukarı gitme, yukarı gitme mi? Yukarı gitme, yukarı giderim, sikerim o bebeği. Yukarı gitme ne amına koyayım. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Bu kim öyle konuşuyor amına koyayım? Uy amına koyayım. Ne oldu? Beyaz tavşan takip et. Beyaz tavşan bu galiba arkadaşlar. Böyle gidiyoruz. Tam aşağı gidiyoruz. Beyaz tavşan bu. Tamam, nerede beyaz tavşan amına koyayım?
Ne? Tam burada burada tamam ne? Bas. Gelsin. Oğlum amına koyayım, orada konuşan kim amına koyayım? Biz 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 diyor amına koyayım. Ne? Beyaz tavşan takip, beyaz tavşan bu mu amına? Gitmek istiyor. Ne yapayım amına koyayım? Ah sırtım orada. Kaçıncı bölümdeyiz amına koyayım? Başlatalım bir. Kaçıncı bölümdeydik arkadaşlar? Ah. Arkadaşlar ne bilsin amına koyayım. Ben de öyle saçma sorular söylüyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor? Ne oluyor? Deprem mi oluyor amına koyayım? Kaçıncı bölümdeyiz? Söylemiyor ki. Beyaz tavşan takip et. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Bunun ikincisi gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.